Gençlik merhaba. Ee, yine Vicdan Ağacı filminden küçük bir anı paylaşayım sizinle. Ee, Kuşadası'nda Kale Kapısı diye bir yer var böyle. Yanında bir çeşme var. İşte oranın halkı şey der gittiğiniz zaman, e, bir dilek tut içinden. Koy canım şöyle şey. Bir dilek tut içinden, dilek kabul olur. Suyu içtikten sonra da kapının içerisinden içeriye doğru girersiniz surlardan. Gerçi ben bin defa içtim, geçtim kapıdan, hiçbir dileğim de tutmadı. Bu ayrı konu. Ee, o kapıda bir sahnemiz var. Abi çişim geldi. Ee, turistler de kamerayı gören abi zıpladı böyle. Kalabalık her taraf. İşte iki yüz üç yüz kişi toplandı falan. Bir kuyumcu buldum hemen elli metre aşağıda. Ya dedim çok özür dilerim. Kulağımda da kulaklık var. Dedim lavaboyu kullanabilir miyim? Dedi hay hay lütfen falan. Neyse lavaboyu kullandım. Tam çıkacağım. Ya birader dedi bir şey soracağım dedi. Ya dedi bu oyuncular dedi çok para kazanıyormuş. Ee, ya şimdi çok soru soracağını anladığım için ya dedim bilmiyorum. Siz dedi ne iş yapıyorsunuz? Ya dedim ben abi maraba kısmıyım, sesçiyim ben falan. Neyse çok teşekkürler. Ya dedi dur bir şey daha sorayım dedi. Bu dedi yönetmen hangisi? Yardımcı yönetmen var bizim Okay'da böyle. Ağustos sıcağında abi böyle hırka giyen bir tip. Hala da sormadım niye hırka giyiyor, yazları niye kalın giyiniyor. Soracağım videodan sonra. Okay da uzaktan bana bakıyor. Neyse şey dedim, yönetmen işte şu uzun saçlı hırkalı arkadaş falan. Ya dedi o, o yönetmen pezevengi dedi ne kadar kazanıyor. Birader dedim tamam bir tuvalete girdik de ayıp dedim ya. Hocamız sonuçta falan. Ya dedi yanlış anladım falan. Neyse Okay'a doğru yürüyorum. İşte hocam set hazır falan. Ben de Okay'a şey diyorum sessizce. Okay sen çek bunu. Bir yandan da böyle kuyumcuyla göz göze geliyoruz falan. Okay anlamıyor. İşte hocam hazır, monitör hazır, işte yönetmen sandalyesi hazır falan. Okay diyorum sen çek. Bir yandan da kuyumcuya böyle bakıyorum. Şey Yılmaz Vural şeye bakıyor ya hakeme işte. Hocam maçı bitir gibisinden böyle bakıyorum. Okay dedim sen çek sonra anlatacağım. En sonunda oturdu koltuğa. İşte ben ses akıyor falan. Neyse o sahneyi bitirdik abi. Ya böyle bir hikayem vardı. Yani küfrü yedik, yalayıp yuttuk. Ee,